Kobane davasında mütalaa boş salona okundu. Bununla ilgili de Selahattin Demirtaş'ın bir tweet'i var, paylaşalım. Sarayda yazılıp mahkeme heyetinin eline tutuşturulan iddianameyi de mütalayı da on dört Mayıs'ta yırtıp çöpe atacağız. Kumpaslarınızla bize diz çöktüremediniz ama siz halkın önünde diz çökeceksiniz diyor Selahattin Demirtaş. Kobane davasında mütalaa boş salona okundu. otuz altı kişiye en az bir kez ağırlaştırılmış müebbet hapis talebi, IŞİD'in Kobani saldırısına karşı altı sekiz Ekim iki bin on dört tarihli protestolar gerekçe gösterilerek H D P eski eş genel başkanı Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş da başta ölmek üzere, başta olmak üzere H D P milletvekilleri ve M Y K üyesi yüz sekiz ismin yargılandığı Kobane davasında esas hakkında mütalaa okundu. Sincan Cezaevi kampüsünde görülen davada avukat ve tutuklu siyasetçiler salonu terk etti deniliyor değerli izleyenler. Bunu da aktaralım sizlere.